Ben giriyorum dedim, erkek sen gel çıkart.
Oh.
Şimdi böyle C V'ye bakınca oh be baba götürmüş malı diyorsunuz içinizden değil mi? <laughs> Bana teklifte bulundular sen gel stajyer ol bize diye. Ben aramamıştım. Ha, şimdi ben size gerçek resmi anlatayım biraz. Ya biz korkup yapamadık ikinci çocuğu. İlki ile ikincinin arası yedi yaş.
Huzurlarınızda sevgili Mehmet Nane.
Yok öyle. Bak ben otuz sekiz yaşında genel müdür oldum. Ve on sekiz yıldır neredeyse genel müdürüm. Ama hayat hiç öyle değil biliyor musunuz çocuklar? Ben hep duvarlara tosluya tosluya bu hale geldim. Hani burada resim çok güzel böyle C V'ye bakınca da satır aralarını ben size söyleyeyim. O kadar çok başarısızlık var ki benim hayatımda. Ben ilkokula beş yaşında gittim. Liseye başladığımda o zaman lise yedi yıldı, hazırlık okudum. Ben Tarsus Amerikan mezunuyum. Hazırlıkta çaktım. Al sana bir tokat. Kendi doğumdaşlarım altmış altılılarla beraber mezun oldum. yedi yıl onlarla okudum. Orta üstü başarılı bir öğrenciydim. Yani yedi plus hep teşekkürle geçerdim o kaldıktan sonra. O bana bir ders oldu. Ondan sonra hep disiplinli, düzenli çalışmayı öğrendi ve annem, babam bana bir kere oğlum çalış demediler o kaldıktan sonra. Bunu bir yere bağlayacağım. Ders çıkarttım oradan. Üniversite imtihanları bizim girdiğimiz zaman imtihana giriyordunuz. Kontenjan açığı diye bir olay vardı. Ben altı tane tercih yaptım. Son tercihim Boğaziçi İşletme. Kontenjan açığı o sene Ö S Y M tarafından kaldırıldı. Kontenjan açığı nedir? Diyelim ki A Üniversitesi'nde yüz kişilik kontenjan var. Başvuruları yaptınız, doksan sekiz kişi kaldı. O yüz kişiye tamamlamak için o iki kişiyi daha düşük puanla alırdı. Ben de öyle bir puan almıştım ki İstanbul İşletme, İTÜ Mimarlık, İTÜ Tekstil Mühendisliği tutuyor hepsi. Kontenjan açığını kaldırdı mı o sene Ö S Y M? Az size bir duvar daha. Bir sene daha açıkta kaldım mı ben İYOT gibi? Kaldık. Ne yapacaksın? Yılmak yok, ders almak var. Bir dahaki sene üniversite imtihana girdim. yirmi dörtte yirmi dört yazdım. Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. Elektrik Elektronik Meslek Yüksekokulu. iki yıllık. Bir yıl okudum burada.
Ya buradan nereye giderim? Tabii hiçbir mesleği küçümsemek yok ama ya biyomedikalci olursunuz ya iyi bir teknisyen olursunuz. Ben bu işi mi yapmak istiyorum? Hani böyle havya mavya işlerini severim ama yok, ben biraz daha böyle yönetsel işler falan olsun. Puan tutturdum. Orada üniversiteler arası, fakülteler arası geçiş serbestti üniversite içinde. Dört yıllık eğitim fakültesine puanım yetti. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık. Oraya geçtim. iki bin seksen altı yılında. İki yılda orada okudum. Buradan ne olurum ben? İşte rehberlik öğretmenliği olacağım. Öğretmen olacağım. Bir şeyler olacağım. Ama eğitmen. Ya ben eğitmen mi olmak istiyorum? E yok. E nereye gideceksin sen Mehmet? İdari bilimlere. Tek bacağım kısa geldi idari bilimlerde. İşletme ve şey olmadı. Ekonomi bölümü olmadı. Kamu yönetimiydi ben girdiğimde seksen sekizde. Mezun olduğumuzda siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler oldu ki dış işlerinde çalışma hakkımız olsun diye. Ve böyle bir geçiş oldu. Tabii bu geçişlerin arasındaki hikayeleri gene hızlı geçiyorum. Ve ben idari bilimlerden mezun oldum. O senede seksen sekizde idari bilimlere geçtiğim senede Emlak Bankası'nda stajyer olarak çalışmaya başladım. Şimdi burası da böyle güzel geliyor değil mi size? Peki nasıl becerdin arkadaş bunları? Ne yaptın yani? Bir gün böyle otururken ben Emlak Bankası'nda stajyer olayım dedin de cin geldi, dile benden ne dilersen dedi, o mu oldu? Yok. Çalışmak gerekiyor bunun için. Ben bu üniversitelerde kulüpler vardı. İşletme kulübünün yönetim kurulu üyesiydim. Bu çay sohbet toplantıları yapıyorduk, Tea and Talk denilen. Ben işte o sene Emlak Bankası'nın genel müdürünü çağırmıştım. Onu da nasıl yaptım? Bir arkadaşımın, sınıf arkadaşımın eniştesi, yani ablasının eşi Emlak Bankası'nda genel müdür yardımcısıydı. Onu kullanaraktan çok hoşlarına gitti böyle bir şey yapmam ve epey bir çaba sarf ettim. Yani altı ay harçlığımdan da ciddi para harcadım. O zaman jetonlu telefonlar vardı. Böyle cep telefonu falan hayal bile değildi. Jeton harcadım. Neyse, orada o kadar hoşlarına gitmiş ki Emlak Bankası'ndaki üst yönetimin bana teklifte bulundular. Sen gel stajyer ol bize diye. Ben aramamıştım. Ama neye tav oldular? Çalışmama ve ısrarlı olarak altı ay adamların peşinde koşup onları üniversiteye getirebilmeme, azmime. Şimdi şu ana kadar iki tane çok önemli mesaj vermeye çalıştım size. Bir, hatalardan ders almak lazım, yılmak yok. Son nefese kadar ümit hep devam eder çocuklar, unutmayın. Hatalar tam tersi sizi yıldırmamalı, şevk vermeli o hatayı düzeltici aksiyonlar alabilmeniz için.
İkincisi çalışmak. Ama köpek gibi çalışmanız lazım. Bir örnek vereyim. Bayrama giriyoruz inşallah bu hafta sonu itibariyle. Ben gerçekten halen de öyle. Bugünün işini yarına bırakmam. Ve maillerime baktığınızda okunmamış üç tane falan mail vardır ki o da bu arada gelmiştir. Mesela pazar günü yaklaşık bir beş saat çalıştım. Sıfırda okunmamış mailim. Ve tüm maillerimde belli bir mantık ve kendi içimde bir algoritmayla tasnif edilmişti. Bana hiç kimse çalış demedi. Otur pazar günü ayakları yayıp televizyonda, Netflix'te ya da <laughs> şeyde dizi seyretmek varken. Ama ben yapmam gerektiğine inandığım için oturdum beş saat çalıştım. Artık benim geldiğim noktada kimse size çalış demiyor, çalışmanıza da gerek yok. Ama niye çalışmam lazım? Çünkü benden beklentileri etkin bir şekilde karşılayıp yol gösterici ve yönlendirici olabilmek için ekibimden daha fazla çalışmam lazım. Emlak Bankası'nda, şey, Demirbank'ta çalışıyorum bir gün. Mersin'e gitmedim. O zaman böyle Pegasus yoktu. Yani vardı da tarifeli sefer yapmıyordu. Biletler de ucuzlamamıştı. Mersin'e ben uzun yıllar otobüsle gittim. O zaman da otobüsler böyle otobanlar da yoktu. Bayramlarda on sekiz saat, normal zamanda on altı saat otobüs yolculuğu yapardık. sekiz saat Ankara, Ankara'dan da Mersin sekiz saat. Gitmedim o bayramda. Dedim ki çalışırım hiç olmazsa. Yazı yazdık. Böyle giriş kartları falan da yoktu okutmalık. Yazı yazardınız. Güvenlik sizin isminizi görürdü. Karşısına imza alırdı ya da bir çentik atardı. Geldiniz gelmediniz diye. Yazıyı da şöyle yazmışız. Kurban Bayramı hiç unutmuyorum. Mehmet Nane Bayram'ın ben yazdım çünkü o yazıyı. iki ve dördüncü günlerinde gelip çalışacak. Gittim ben Emlak Bankası'na. Güvenlik var. Üçüncü günü gitmişim. Güvenlik dedi ki alamam sizi. Neden alamazsın? Burada iki tire dört yazıyor. Üçüncü gün yazmıyor. Abicim dedim bak arkadaş, iki tire dört demek iki, üç ve dördüncü günler demek. Boşuna üçü bir daha yazmamak için. Ben öyle anlamıyorum dedi. Şimdi amiri benim arkadaşım, müdür yardımcısıyım o zaman. Amir de benim arkadaşım. Cep telefonu yok ki arayasın. Evden arayalım dedik, izinde çıktı adam. Haberi var, amir izinde dedi, sabah bayramlaşmak için bizi aradı. E ne yapacağız? Kusura bakmayın dedi, yarın gelin. Ne yaparsınız? Hadi söyleyin bakayım, siz benim yerimde olsanız ne yapardınız? Hani böyle senaryo şeyleri oluyor ya, hmm. interaktif. Ne yapardınız? Söyleyin, söyleyin. Edemedi.
Ertesi gün gelirim diyen kim? Baştan kaybetti. Evet. Söyle abi, el kaldırma. Evet.
Başka?
Ben ikna edemedim adamı. Ne yaptım biliyor musunuz mu? Ben giriyorum dedim. Erkek sen gel çıkart.
Oh. <laughs> Zorla.
Çünkü ikna etmem mümkün değil. Yani karşındaki adam iki tire dördün ne olduğunu bilmiyor. Tamam mı? Önümü kesmeye çalıştı. İttirdim herifi. Bunu niye anlatıyorum size? Yani çalışabilmek için, bayram günü çalışabilmek için güvenlikle itişen bir yapıdan ve kafa zihniyetinden. Bu çok çok önemli. Yani çalışmanın, bana hiçbir zaman nasıl annem babam ilk sene kaldıktan sonra şey demedi, çalış demedi. Bana hiçbir zaman hiçbir amirim ya Mehmet işe gelir misin demedi. İş var dedikleri anda ben gelirdim zaten. Bu ne sağladı bana biliyor musunuz? Bir, insanlarla farklı bir boyutta ilişki kurmak. Özellikle de gerek amirlerinizle gerekle çalışma arkadaşlarınızla. Çünkü sizden istenilen bir özveri. Mesai parası da almıyorsunuz. Geldiğiniz vakit fazla mesai de çalışmıyor. Hatta birçok zaman gittiğimizde özellikle Emlak Bankası'nda, Demirbank'ta farklıydı ama Emlak Bankası'nda yemek parasını bile cepten öderdik. Şöyle, hayatta bazı çizgilerinizin olması lazım. Şimdi bu çizgileri kolay kolay elde edemiyorsunuz. Belli tecrübelerle elde ettiğiniz hatalar, o hataların sonucu ödediğiniz bedeller, bu bedeller işin gecikmesi sonrası yediğiniz fırça olabilir, geçirdiğiniz mide kanaması da olabilir. Yani çok farklı bedeller ödemiş olabilirsiniz. Soruşturma geçirmiş, rapor yemiş olabilirsiniz. Yazılı uyarı almış. Mesela ben Demirbank'ta soruşturma geçirdim. Yaptığım bir işten dolayı. Ve Demirbank tarihinde ilk defa ses kayıtlı falan bir soruşturma oldu. Nah böyle bir klasör. Ve beni işten atmayı teklif ettiler. Ne oldu sonucu biliyor musunuz? O tabii sonuçta genel müdürlük makamına gitti. Ben terfi aldım oradan. Çünkü yaptığım iş şirketin çıkarlarını korumak doğrultusunda bir işti. Ve bunu teftiş kurulu başkanı da gördü, genel müdür de gördü. Ve benim bu kadar özverili davranıp, o kadar soruşturma yememe rağmen, yılmadan, çünkü soruşturmayı yapan kişi belli şeylere bakıyor, kalıplara bakıyor. Halbuki o kalıpların arkasında o eylemin yapılma nedeni de çok önemli. Ya sen neden böyle bir işlem yapmışsın? Şirketi zarara uğratmamak için. Yaptığın hukuka, yönetmeliklere aykırı mı? Değil.
Ve ardındaki gerekçe de zarar etmişsin, daha sonra o zararı misliyle çıkartmışsın ve müdür yardımcısı oldum ben, terfi aldım biliyor musunuz? Herkes gitti çocuk, gariban çocuk atıldı, bir daha işte bulamaz derken ben müdür yardımcısı oldum. Niye? Doğru olduğuna inandığınız bir şey varsa kelleniz giyotinin altına girse bile yılmayacaksınız. Yılmayacaksınız. Yaptım ben bunu. Hani burada söylediklerim kitaptan okuduğum, kulaktan dolma şeyler değil. Şimdi iki bin on dokuzdan sonra pandemi gelince hani normalleşmenin başlayacağı yıl hep ertelendi ya. Biz iki bin on dokuzdaki karbon salınımlarını yakalayamıyoruz daha. O seviyeye gelip geçtikten sonra ancak bedel ödemeye başlayacağız. Corsia hala gündemde ve Corsia'da da bir geri adım yok. İnşallah benim öngörüm iki bin yirmi üçten itibaren ödemeler ülkemizde de başlayacak. I A T A ne yapıyor bu konuda? I A T A birebir zaten Corsia'nın kurallarına uyuyor. Bir inisiyatif aldı I A T A ve yönetim kurulu olarak biz geçen sene Ekim ayında genel kurulumuzda bir taahhütte bulunduk. Dedik ki biz havacılık şirketleri olarak diyoruz ki iki bin elli yılında sıfır karbon emission yapacağız. Bunun için de gerekli olan birkaç tane konu var. Bir, karbon offset ama daha önemlisi S A F ve çevreye duyarlı motor. Şimdi bunların hiçbiri bir havayolunun inisiyatifinde değil. O zaman bizim görevimiz bu inisiyatifi elinde tutanların nezdinde lobi faaliyeti yapmak. S A F'ta ne yapıyoruz? Tabii gene Pegasus örneğini vereyim. Ben yönetim kurulunda bunu konuştum ve dile getirenlerden biriyim. Dedim ki bakın iki bin elli yılını biz görmeyeceğiz bu masanın etrafında oturanlar. O yüzden biz Pegasus olarak bir uygulama yaptık. Interim dediğimiz ara hedefler koyduk. Mesela iki bin otuz yılında bizim hedefimiz iki bin on dokuz yılındaki karbon hacmimizi yüzde yirmi beş düşürtmek. Çünkü iki bin elliye kadar söylemek kolay bazı şeyleri ama yapmak zor. Yani sıfır karbon emission demek gerçekten bambaşka bir dünya ve teknolojiye geçiş demek. Ama bunun şu anda herhangi bir ışığı yok. Ama bu ışık yok diye vaz mı geçeceğiz? Hayır, kendimize ara hedefler koyacağız. Mevcut yapının içinde neler yapabiliriz ona bakmamız lazım. Yeni teknoloji beklerken. O yüzden de biz mesela dünyada ilk defa bu interim raporu açıklayan biziz. Ve iki bin otuz yılı hedefi koyduk. Onun haricinde belli ülkeler S A F zorunluluğu getiriyor. Türkiye'de böyle bir zorunluluk yok. Ama Türkiye'deki ilk S A F uçuşunu biz yaptık. Ankara ve İzmir'e S A F'la uçtuk. S A F ne getiriyor bize? yüzde on daha yakıt maliyetini arttırıyor. Ama bu çevre için değer.
Safta sıkıntı ne? Biz bütün uçuşlarımızı niye safla yapmıyoruz? Yakıt yok çocuklar. Yakıt yok. Çünkü şu an saf nasıl üretiliyor? Hububattan, yani soyadan üretiliyor ağırlıklı olaraktan, mısırdan üretiliyor. Şimdi o zaman dünya bir trade-off'la karşı karşıya. Çevreyi mi koruyalım? Bu az olan zaten gıdayı bu işlemi kullanalım. Yoksa Afrika'daki, Brezilya'daki yağmur ormanlarındaki aç insanları mı doyuralım? O yüzden de saf az üretiliyor. Farklı saf üretme yöntemleri var. Mesela karbon offsetting'de bu tür yöntemlere yatırım yapmak da bir araç. Yani geri dönüşüm enerjisinden üretenlere para ödemek de bir araç. Bu tür araştırmalara para yatırmak da bir araç. Toparlarsak bu konuda iki bin elli hedefi var I A T A'nın. Biz iki bin otuz hedefi açıkladık. Saf kullanımını başlattık. Zorunlu olmayan hallerde de saf kullanıyoruz. Şey devam ediyor Corsia. iki bin on dokuz hedeflerini yakaladığımızda karbon offsetlere başlayacağız. Saf üretimi için, çevreye duyarlı motor üretimi için üretici şirketler üstünde lobi baskımız devam ediyor. Devletler nezdinde ve biz Pegasus olarak da her ay trafiğimizi açıklarken karbon salınımımızı da açıklıyoruz. Ve aylar itibariyle düşüşü de gösteriyoruz. Mesela dünyada bunu yapan, Türkiye'de ilkiz, dünyada yapan da nadir şirketlerden biriyiz. Herhalde Avrupa'da ikinci şirketiz bunu yapan. Her ay biz karbon salınımımızı, yolcu başına karbon salınım miktarımızı açıklıyoruz. Niye bunları yapıyoruz? Çünkü dünyada E S G dediğimiz bir kavram var. Yani Environment, Sustainability ve Governance. Bu konuda sizlere en azından yok ettiğimiz değerleri belli bir şekilde onarabilmek için bunlara sahip çıkmamız gerekiyor. Hani biraz önce böyle bir ağlak senaryo yapmıştım ya, işte onu biraz bu E S G sayesinde toparlayabiliriz. Ben işte Sabancı'nın lider takımı vardı, SALT diye, Sabancı Leaders Team diye. Oradaydım. Bize işte eğitimler aldırırlardı belli periyotlarda. Bize eğitim verenlerden bir tanesi de Jim Burst diye bir adam. Yaşıyorsa Allah selamet versin, öldüyse de Allah rahmet eylesin. Bu Jim Burst, Hay Management diye bir firma vardır. Bu Hay Management şimdi Korn Ferry ile birleşti. Dünyanın en büyük kafa avcılarından bir tanesidir ve insan kaynakları sistem kurucusu. mister Hay ile birlikte bu Jim Burst bu şirketi kuran iki adam. Ya bu İ K'da hani guru derler ya, insan kaynaklarının gurusu baba. Jim Burst de bize geliyor. Bir gün benim değerlendirme sonuçlarımı dedim ki Jim bir konuşalım mı? Tamam dedi. Oturduk bir baktık. Gülmeye başladı Jim. Ya niye gülüyorsun dedim.
Keşke benim de senin gibi bir patronum olsaydı dedi hayat boyunca. Anlamadım dedim. Bak dedi, bu assessment'ta ne diyorlar biliyor musunuz? Patronumuzu çok seviyoruz, patronumuza güveniyoruz, patronumuzun çalışkanlığına inanıyoruz. Tamam mı? O her şeyi doğru yapar. Vallahi dedi, sen bütün işi yapıyorsun, adamların oturuyor. Tabii aldığım koçlukların da etkisiyle o nedenle ben spesifik, sektör spesifik bir iş yapmadığımdan dolayı tabii ki yapılan işi anlamam gerekiyor. Bunun için de ciddi eğitimler aldım süreçte. Ben yol açıcı olduğumdan, yön gösterici olduğumdan, işi yapan uzmanları bir araya getirici olduğumdan zorlanmadım. Birinci soru buydu. İkincisi İGA. Şöyle söyleyeyim. İGA'nın yeri ve harcanan parayı kenara koyuyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin böyle büyük bir hava alanına İstanbul'da ihtiyacı vardı. Nokta. Niye var? Çok basit söyleyeyim. Türkiye coğrafi konum itibariyle hem yolcu taşımacılığında hem de kargo yük taşımacılığında hub. Çünkü Türkiye'yi ortaya koyup bir daire çizdiğinizde beş saatlik uçuşta bir buçuk milyar kişiye ulaşıyorsunuz. Hatta biraz daha fazla. O yüzden beş saatin ucu Orta Asya, beş saatin doğu ucu, batı ucu da İngiltere. Bu aradaki bütün yolcu trafiğini aşağıda Rusya, aşağı indiğinizde Sudan'a kadar giden bir yer. Yolcu ve yük trafiği Türkiye'den geçiyor. Atatürk Hava Meydanı'nın yanılmıyorsam kargo kapasitesi bir nokta yedi yüz elli milyon tondu, dolmuştu. Ve kargo kapasitesini genişletecek yer yoktu. Yeni Hava Meydanı'nda beş milyon tonluk bir yer yapıldı ve büyümesi için hala önünde potansiyel var. iki bin yirmi yılında, yirmi bir yılında Türk Hava Yolları ve Türkiye'deki kargo şirketleri, Türk Hava Yolları Kargo ve Türk Kargo şirketleri dünyada yıldızlaştı.
Bir kez daha üniversitemize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler Hande Hanım.
Mersi.
Çok